İsimsize mi gelmiş çiçek? Burada isimsiz yazıyor. Sonunda yazdığımı. O. Kim biliyor? Mikrofon.
Kim biliyor?
Kim biliyor?
Bilmiyorum. Ona sormak lazım. İsimsiz birisinden geliyor.
Nereden biliyor?
Bilmiyorum, ona soralım.
O biliyor muymuş?
Bilelim, bilmiyorum. <laughs>
Bir saniye. Onun bildiğini sen nereden biliyorsun?
Ya hissettim.
Anladın mı? Nasıl hissettin?
<laughs> Yoksa nasıl olacak?
<laughs>
<laughs>
Yani şu konuşma ekrana gelse.
Siz açıklayın.
Şimdi isimsizden gelmiş.
Evet.
O biliyor muymuş?
Soralım işte. <laughs>
Hayır, peki o biliyorsa onun bildiğini sen nereden biliyorsun?
O da bana geldi işte. <laughs>
Ha, bu şey var ya, tam böyle gençlik korku filmleri var. Bugün ne yaptığını biliyorum gibi bir not düşmüşsün buraya. Bugün geleceğini nereden biliyor?
Ya birisine söyledi herhalde. O da buraya çiçek yolladı. Düşünüyorum şu an, hayal gücüm.
Peki ona gelmiş mi biri?
Evet. <laughs> Soralım. Soralım yani.
Sen anlatamadın.
Evet, ben anlayamadım.
Yani bildiğin şeyi e, anlatamadın bana.
Ben biliyorum da o biliyor mu? <laughs>
Benim bildiğimi siz biliyor musunuz sevgili seyirciler? Peki burada ne yazdığını biliyor musunuz? Bilmiyorum. Şimdi,
Kim bilir, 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 Esra bilir.
şimdi o bilinmeyeni okuyorum. Sen hayatımda olduğun sürece ne sen kimseye rakip ne de kimse sana rakiptir. Çünkü sen benim için daima teksin. Hoş geldin. Ha! O yüzden hoş geldin yazmış.
Evet işte, nereden biliyor bugün geleceğini?
Kim söyledi?
Kim söyledi? O söyledi. Kimden ötürü? Ondan ötürü.
Gidip kafasını kıracağım bu çiçeği.
<laughs>
Bravo, ben sanki bugün talip olarak gelmiş.
Evet.
Geldiğinde biliyormuş, senin bildiğin de ben biliyormuşum gibi anladım.
Hayır. Hayır canım, yok. Değil öyle bir şey. <laughs>
Sen benim için hayatımda olduğun sürece ne sen kimseye rakip ne de kimse sana rakiptir. Çünkü sen benim için daima teksin. Hoş geldin. Umudum. Bugün geleceğini nereden biliyor diye soruyor Eda. Hadi ayıkla pirincin taşını. Evet.
Sürpriz, sürpriz, sürpriz aşkım. Sürpriz aşkım. Sürpriz, sürpriz, sürpriz aşkım. Şimdi sen bugün geldin.
Evet.
Bu çiçek bugün geldi.
Eda Hanım mı yolladı?
Ay.
Yok yok ben değil.
Şimdi çiçek bugün geldi değil mi?
Tamam.
Sen de bugün geldin.
Evet.
Çiçeği gönderen kişi senin bugün buraya geldiğini nereden biliyor?
E bunu ben nereden bileyim?
<laughs> Yok, kim biliyor? Kim biliyor?
Kim biliyor?
İsmi de yok, adını sen koy gibi.
Siz miydiniz?
<laughs> Ben de değilim.
Ben mi sana çiçek gönderdim?
Ya siz ya siz.
Ya da siz. <laughs>
Ha gerçekten bana mı bu çiçek ya?
İşte bütün... Evet, isimsiz umudum yazıyor. Yani umudundan biz Umut'u çıkardık da. Hayır, umudum dediğine göre Umut'a gönderdi.
E, evet dediği doğru.
Ama Umut bugün geldi. Bugün Umut'un geldiğini nereden biliyor o
E, telefonla
Esra Hanım, bence telef-
isimsiz?
telefonla bağlanırsa
telefona bağlansın. Be- kimse telefona bağlansın.
Evet. Adsız. İsimsiz ya, adsız diye sesleneceğim. Adsız hanımefendi diye. Çok enteresan, bunu çözmem lazım. Bu durumda senin söylemiş olman lazım. Ben geliyorum, gidiyorum diye.
ben ya Eda Hanım ya sizden şüpheleniyorum şu an.
Sen delirdin iyice.
Ben ha, ben nasıl şey yapabilirim? Söyleyebilirim.
Nasıl söyleyebilirsin?
Şimdi ben yeni geldim.
Tamam, bu böyle sabaha kadar sürecek. Ama bunun peşine düşeceğiz. Aferin sana be. Ya nasıl bildik ama nasıl yakaladık gör bak. Çak çak. Şimdi bırak onları, gözlüklerini tak, montunu giy, bu işin peşine düş. Bu isimsiz hanımefendi kimse ben bulmazsam benim adım Esra. Esra. Ece Nur geliyor alkışlarla. Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Geçici mi, gerçek dövme mi?
Gerçek.
Gerçek dövme.
Evet.
Adını omzuna yazdırdın.
Evet.
Niye?
Ufaktım o zamanlar.
Efendim?
Ufaktım o zamanlar.
Kaç yaşındaydın ilk dövme yaptırdığında?
On yedi.
on yedi yaşındayken ilk dövmeni yaptırdın, adını yazdırdın.
Aynen. Hı hı.
Pişman mısın?
Yani ismimi yazdırdığım için pişmanım.
Şimdi düşünsene, omzunda burada adın yazıyor. İnsanlar sürekli sana Ece, Ece, C, C yapıyor. Ya da Ece baksana diyor. Sen dönüp bakıyorsun, yok abla sana demedim filan diyorlar. Böyle şakalar yapıyorlar mı?
Yani. Yani. Arada sırada.
Yani.
Bari E nokta koy aralarına da bir şey sansınlar onu. E nokta C nokta E. Neyin anlamı diye sorarlar o zaman da. Çok heyecanlısın sen de.
Evet.
Birazcık rahatlamanı istiyorum. İstediğin gibi koltuğa otur. Hiç merak etme, kamerada e, bel çalışır arkadaşlarımız. <laughs> Bel çalışırlar. İstediğiniz gibi çalışabilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz çiçeğin peşine de düşebilirsiniz. yirmi yaşında
Evet.
özel bir firmada makine operatörü olarak çalışıyor.
Evet.
Ne makinesi kullanıyorsun?
Kullanmıyorum. Makineden çıkan parçaları alıp bayanlara veriyorum.
Bayanlara veriyorsun ama bu ma- makine operatörlüğü oluyor.
Hı hı. Öyle geçiyor, evet.
Şu an çalışıyor musun?
Şu an devam ediyorum.
Devam ediyorsun iş hayatına.
Evet.
Baba Şanlıurfalı, Şanlıurfa'da izleyen herkese selamlar. Anne de göçmen.
Evet.
İzmir'de yaşıyorsun. Kiminle yaşıyorsun? Anne baba beraber mi?
Ailemle yaşıyorum.
Yani anne baba ayrılar mı, beraberler mi?
O konuda konuşmasam ben.
O konuda konuşmasan.
Evet.
Peki, ee, nasılsın, iyi misin?
<laughs> İyiyim, siz nasılsınız?
Hayır şimdi şöyle, hani anne baba beraber yaşıyor, ayrılar ya da hayır beraber, ona göre sorular soracaktım.
Ayrılar.
Ayrılar. Çok normal bu, hani senin utanacağın, korkacağın, çekineceğin bir şey olmamalı. Bu senin seçimin değil. Bu senin tercihin de değil. Sen bir evlat olarak ayrılmamalarını isterdin.
Tabii.
Ama yarın öbür gün evliliğinde Allah korusun sen ne yaşayacağını biliyor musun?
Hayır.
Bu sandığın kadar kötü bir şey değil.
Haklısınız. <laughs>
Yani ayrılmış anne babanın çocuğu olmak toplum içerisindeki bir eksiklik falan gibi algılanmamalı. Sen güçlü biri misin?
Yani
Güçlü hissediyor musun kendini?
güçlüyüm. Yani istedikten sonra baş- istedikten sonra başarırım yani her şeyi.
Burada tarif... Efendim? Her şeyi yapabilirsin.
Evet.
Eke, Ece birazcık daha çekingen sanırım.
Çekingenim ama alıştıktan sonra konuşkanımdır.
Güven duyman lazım.
Evet, ısındıktan sonra, güvendikten sonra çok konuşurum. Bayağı bir çenem düşüktür.
İnşallah o anlarını, o günlerinde görebiliriz senin.
Öyle. Olur, çok sürmez.
Bize kendini anlat.
<laughs> Kendime
Nasıl bir hayat kurmak istiyorsun, yaşamak istiyorsun?
nasıl bir hayat kurmak istiyorum? Benim çok yükseklerde gözüm yok. Hani illa şart koymuyorum. Şu olsun, bu olsun diye evi, arabası falan. Her şey çalışarak olur yani. Ben evlendikten sonra beraber de yapabiliriz onları.
Çok güzel.
Ama ben karakterin oturmasını istiyorum. Yalan istemiyorum. Bir de ben çok kıskancım. Katlanabilecek bir insan lazım.
Bir de
Acaba hiç güven mi? Yani ilişkide güven olmadığı için mi kıskandın?
güvensizlik alakası yok. Bence kıskanmak sevgi fazlalığıdır.
Mı?
Tabii ki. Ben çok güvenirim, ona güvenirim ama dışarıya güvenmem. O bakmaz derim. Hani o hayatta yapmaz derim. Ama dışarıya bilemem. Ya, ne bileyim öyle.
Her türlü çevresel faktör onu içine alabilir diye düşünüyorsun.
Evet.
O zaman kişiye güvenmiyorsun. Çünkü duruşuna, e, karakterine güvendiğin birinin hiçbir çevresel faktör tarafından etkilenmeyeceğini de bilirsin.
Ya hayır. Olsun, bakmalarını bile kıskanırım yani ben. <laughs>
Oo, bakmayacaklar.
Yani.
Ya bir hanımefendi mesela dalmış böyle. Halbuki kafasında bin tane tilki. Dönüyor, dönüyor, dönüyor. O sırada senin sevdiğin kişiye bakıyor.
Başka yere dalsın. Neden oraya dalıyor?
<laughs> Ay çok iyiydi bu.
Başka.
Ha?
Yani bir sürü yer var. Neden oraya dalıyor?
Ama dalmak öyle bir şeydir mesela.
O zaman da ben dalarım ona herhalde. <laughs> Yani başka bir sürü yer varken neden oraya dalıyor? Dalmasın.
Diyelim ki öyle bir an oldu ki herkes panikle olduğu yerden kalktı, bir hanımefendi geldi senin sevgiline tutundu.
Tutunacak dalını da kırarım onun ama. <laughs> Tutunamaz o. Nasıl tutunur ani anda? Benim tutunmam gerekirken o mu tutunacak?
Ama bu panik anı.
Olsun. Olmaz. Yine de.
Ya da ne diyeyim,
Can kurtaran yazmıyor üstünde. Kurtarmasın yani. Yani.
bir alışveriş merkezinde bir yerde yürüyorsunuz. Hanımefendinin ayağı burkuldu, düştü. Senin sevgilin de senin yanındayken koştu, dedi ki e, ya hanımefendi ben size yardım edeyim dedi, elini tuttu.
Bunlar neden benim sevgilimin başına geliyor hep? <laughs> Başkasının sevgilisinin başına gelse. <laughs> Yani. Kıskancım, kısa ve öz.
Çok yakın arkadaşlarınla berabersin. Sana dönüp dediler ki ya adı atıyorum Ahmet. Ya Ece, Ahmet de orada. Ya Ahmet ne güzel gözlerin var dediler.
Hani en yakın arkadaşım benim güvendiğim tek bir insan var.
Ha, o değil. Diğer yeni arkadaşların.
Sana ne gözünden derim. Hani teşekkür de edemez erkek arkadaşım.
Edemez mi?
Hayır.
Olur mu canım, karşı taraftan bir...
Ederse onunla da kavga ederim. O zaman o da yanar.
Peki diyelim ki burada bir talibin geldi, çok da beğendi. Locadaki kızlar şey dediler, senin beğendiğini anlamadılar. Ay ben olsam hemen evet derdim.
Ona bir şey diyemem.
Diyemezsin.
Ha, tabii yani. Ama buraya oturduktan sonra derim tabii.
Peki buraya oturdu, sen hayır dedin. O sırada hanımefendilerden biri dedi ki ben talibim.
Ben istemedikten sonra mı?
Evet.
Olsun onun. Hani istememişim sonuçta.
Ya da biraz hoşlandın.
Hoşlansam hayır demem ki. Yani kabul ederim, çaya çıkarım.
Gerçekten kıskanç. Sen de mi böylesin? Peki bunları niye anlatmıyorsunuz? Mikrofon alabilir miyim? Böyle kıskanç olanlar kimler yani?
Ben kıskanç değilim o konuda. E, fakat bu kıskançlık, aşırı bir kıskançlık ilişkiye de zarar verir. Yani karşınızdakini boğarsınız bu şekilde. Yani sağlıklı değil yani bence.
Ben bunu açıklıyorum burada. Sonradan ortaya çıkarmıyorum. Buna göre ararlar. Olursa olurlar, olmazsa olmazlar. Zorla demiyorum yani.
Gece aradın telefonum, senle konuştu, kapattı. Beş dakika sonra aklına bir şey geldi. Aradın, telefonu meşgul.
Kimle konuştuğunu sorarım önce.
Söylemedi.
Neden?
Nereden bileyim neden?
Yani ben sevgilisiysem söylemek zorunda.
Ben
Bir, hani bir bağımız yoksa neden sevgiliyiz onunla? Benden hiçbir şeyini saklamamalı. Hiç sevgili olmamışız demek ki saklarsa.
Esra Hanım.
Esra,
Buyurun, kıskanç olanlar bu derecede.
Esra Hanım, ben bir şey söylemek istiyorum. Hanımefendiye ben çok hak veriyorum. Hep e, farklı söylüyorlar arkadaşlar burada ama ben çok hak veriyorum.
Teşekkür ederim.
Kıskanması da doğal. Demek gerçek seviyor. Gerçek, gerçek hissediyor. Ona karşı yani sevdiğine karşı.
Peki bir şey daha soracağım. Düğüne gittiniz. Siz daha böyle flört ediyorsunuz. Annesi dedi ki şey, akrabalar, karşı tarafın akrabalarına kızları dansa kaldır dedi. O da kaldırdı. Ne yaparsın o düğünde?
Akrabasını mı?
Yani akrabasını, atıyorum karşı tarafın ailesinden.
Ben varken.
Evet.
Beni neden kaldırmıyor?
Hayır, senle dans etmiş.
E yanına yakıştırmıyor.
Annesi dedi ki tamam artık Ece'yi bırak, diğer kızlarla da dans et dedi.
Evlenince de Ece'yi bıraksın, diğer kızlarla gezsin o zaman. Olmaz ki öyle. Bırakmam ona da. İzin vermem yani.
Esra Hanım, ben gerçekten hak veriyorum. Haklı gerçekten. Aa, ben de öyle düşünüyorum. Hiç farklı düşünmüyorum.
Evet.
Peki Ece, Büşra, ben de o derecede kıskancım dediniz. Ee, pardon Neşe ve Büşra.
Evet. Gerçekten çok kıskancım ben de.
Bu derecede.
Bu derecede. Yan gözle bile bakmayacaklar.
Esra Hanım. Ama bir ömür böyle geçmez ki ya.
Esra abla.
Bir ömür böyle geçmez ki.
Esra abla.
Kıskancım, kıskancım, kıskancım. Bir ömür geçmez ki böyle.
Evet, bir tek tek Büşra.
Zaten o, o derece bana o güveni verirse ben zaten onu kıskanmam. Ama şimdi öyle bir devirdeyiz ki bir erkeğe sonuna kadar güvenemiyorsun.
Siz bu devrin çocukları değil misiniz?
Öyleyiz ama onlar bizi böyle yapıyor.
Esra abla.
Kim yapıyor?
Erkekler